Merhabalar, Migros TV'ye hoş geldiniz. Migros Baş Şefi ben Umut Reçber. Bugün size milföylü armut tatlısı hazırlayacağım. İstiyorsanız malzemeleri sayalım. Milföyümüz var, armudumuz var, üzeri için tarçın, toz şeker, bal ve çok az yağ ihtiyacımız olacak. Çok az unu ihtiyacımız olacak. Milföyleri açarken kullanacağız. Tarife başlayalım. Ortam sıcaklığında bıraktığımız milföylerimizi alıyoruz. İlk önce tabana çok az şöyle un serpiyoruz. Milföylerimizin rahat açılması için. Milföylerimiz şöyle. Milföylerimizi armut boylarında açıyoruz. Ben size şimdi örnek bir tanesini göstereceğim. Sonra diğerlerini yavaş yavaş açacağım zaman kaybetmemek adına. Armudumuzun bir tanesini alıyoruz. Şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Çekirdeklerini şöyle çıkartıyoruz. Çıkardıktan sonra şöyle çizgiler çiziyoruz. Şöyle biraz da çapraz. Armudumuzu şöyle hamurumuzun tam ortasına yerleştiriyoruz. Tam ortasına yerleştirdikten sonra sap kısmını ben çıkarmayacağım. Şöyle kalsın. Şöyle armudumuzun şurasına da daha hızlı pişmesi için daha derin çizikler atıyoruz. Sonra armudumuzu kaplıyoruz. Bu yapacağımız bir tane örneklerden bir tanesi. İkinci örnekte ise armudumuzun yarısını açık bırakıp üzerine bal, şeker, tarçın gezdirip öyle fırına atacağız. İki tane farklı tarifi sizinle paylaşacağım. Bu birinci aşaması. Bunu hemen şöyle fırın tepsimize alıyorum. Şu kenara alıyorum. Üzerine onun tarçın, bal ve şeker atacağım. İkinci farklı tarifi gösteriyorum size. Dediğim gibi burada milföyün yapısından dolayı ürününüzü istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz.
Diğer ikinci yarısında ise yine ortasını her zaman çekirdeğiyle beraber şöyle boşaltıyoruz. Bunu da sap kısmını alıyoruz. Yine şöyle çizgiler atıyoruz. Şu koyduktan sonra armudumuzu şöyle daha derin çizgiler atıp milföy hamurumuzu da şöyle ortadan ikiye kesip sadece yarısına gelecek şekilde hamurumuzu kapatıyoruz. Bu da yöntemlerden bir tanesi. İsterseniz burada saç örgüsü yöntemi gibi şöyle parmak yardımıyla yapabilirsiniz. Bu aşamada balımızı şöyle gezdiriyoruz. Balımızı şöyle yayıyoruz her yere ki hem şekerimiz hem tarçınımız yapışsın. En son şöyle tarçınımızı, tarçının bu tatlıya en çok yakıştığını düşündüğüm baharat. Fırın tepsimizi alıyoruz. Üçüncü şeklimizde ise yine şöyle. Armudumuz büyükse üçte birini alıyoruz. Yine iç kısımlarına şöyle güzel bir çizgi atıyoruz. Armudumuzu şöyle yerleştirip bu sefer daha fazla parçalara böleceğiz. Çünkü içini kapatacağız. Yine balımız önden. Balımız her yere temas etmesini istiyoruz. Çünkü serpeceğimiz şeker ve tarçında ne kadar balı yaygınlaştırırsak o noktalara değecek. Şekerimizi şöyle serpiyoruz. Ardından tarçınımızı ve en son kapama işlemi. Biraz hamurumuzu şöyle kendimize çekip şöyle bir dil yapıyoruz. Burada da aynı şekilde hamurumuzu biraz çekip şöyle bir dil bırakıyoruz. Şöyle dil kısımlarını üste çıkartıyoruz. Tepsimizi alıyoruz. Hatta bugün yılbaşı soframızı renklendireceğimiz için ve çeşit sayısını çok kullanacağımız için bu tatlılarımızın belli kenarlarına milföyümüzün daha çıtır olması için yumurta kullanacağım. Bir tanesini kullanacağım, bir tanesini kullanmayacağım. Bu tamamen size bağlı. Yumurta işlemini sürdükten sonra milföylerimizi fırına göndereceğim tatlılarımızı. Şöyle bir tane yumurta sarımızı Özellikle kapalı olanları kullanacağım. Aradaki farkı daha iyi görün diye. Yumurtamızı da sürdükten sonra artık fırın zamanı. Armut tatlılarımızı fırından çıkardık. Şöyle size göstereyim. Armutun kendi suyu milföyün etraflarında, kapalı olanlardan bir tanesini sizin için kesiyorum. Yılbaşı sofraları için hazırlayacağınız basit, pratik tatlı tarifi milföy armut tatlımız hazır. Hepinize afiyet olsun. Mutlu yıllar şimdiden. Migros TV'ye abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.